Duamız ve kurdele kesimiyle birlikte
Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, aramızda misafir olarak bulunan değerli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben bu özel günde hepinizi sevgi ve saygıyla biz toplam 6,5 yıl boyunca daha ilave ettik. Şu anda Bolu'muz Türkiye'de kişi başına düşen park sayısı bakımından
Olan 24 adet morg alanı da mevcuttur.
Gününün bu saatlerini bize ayıran, Bolu Belediyesi'nin bu açılış törenlerine ayıran, bizlere eşlik eden bütün Bolulara yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Partimizin yenilenen 20 yıl sonra, 18 yıl sonra yenilenen parti programını, buradan ortaya çıkacak hükümet programını ve bu hükümet programıyla birlikte vatandaşımızın artık kronikleşmiş, çözülemez diye düşündüğü sorunlarını başta yoksulluk olmak üzere, işsizlik olmak üzere, gençlerin yarınlara umutsuz bakmaları olmak üzere bu kalıcı sorunlara nasıl çözümler üreteceğimiz konusunda çok verimli iki gün geçirdik. Çalışmalarından yol düzenlemelerine, 58 yeni parktan Güney Çevre Yolu projesine kadar, ihtiyaç sahiplerine sosyal yardımlara kadar hizmetler çok boyutlu. İşlettiği televizyon programının veya televizyon kanalına savcılık yerine giden, kendisi suçlu olan ve dahil olmadığı soruşturma dosyasına dahil olup sonra millete iftira atıp kendi iftiracı olup kendini kurtarmaya çalışan bir takım meczupların karalamalarıyla Ekrem Başkan'dan sonra Mansur Başkan'a da saldırılarda bulunuyorlar. Efendim ben bu işi yaptım ama at buraya bir imza, açıktan da şunu verdim. Suçun ispatlanıp kesinleşmesi lazım. Bir tane kanıtın olmadığı yerde bunu söyleyemezsin. Seni bundan men ediyorum. Bu laflar namuslu şerefli insanlara görevden alamaz. Demek ki gereğini yaparım derken neyi kastediyordu?
Evet, ben değerli belediye başkanımızı ve genel
Ya Rabbi minnetle anıyoruz. Allah'ım dualarımızın kabulü için Lillahi Teala'l Fatiha.
İl başkanımıza ve Bolu'muza bir kez daha hayırlı ve uğurlu olsun.
Vekilim teşekkürler.